Yaşarsın yalaanlarlaa, akılda kalaanlarlaaa. Dolaşır etrafta zombileşmiş insanlar, on sekiz yaşında silikleşmiş sayfalar. Yalan dolan biri çıkar gelir sonradan, onun bunun gibileri şüphe eder aklından. on sekiz sahnede çekmedik kahır kalmadı canım. Aklımda kalan güzel bir kadın, onun da gidişi duraksatır. Bir şarkı çalınca hatırlanır, bir duman alırım senin için. Sokakta kalırım yeri gelir, gözümün önüne gelip gider siyahı beyazı anıların. Dolaşır etrafta zombileşmiş insanlar, on sekiz yaşında silikleşmiş sayfalar. Yalan dolan biri çıkar gelir sonradan, onun bunun gibileri şüphe eder aklından. Aylardır söylerim kendime, inanıp etme zavallı kendine. İnince diplere, gelince sonuna, kapanır gözlerin, karanlık melodi. Bu sefer o değil, yalnızım bu benim kendimce sebebim, kendimden geçerim. Karanlık bir sokak, yalnızım gemide, kaptanı belli mi, kapanır içine. Taşarsın sonunda, kalınca kendinle, kalmayacak önemi. Yanan sigara yakacak seni de, gecenin sonunda kapanır gözlerin. Dolaşır etrafta zombileşmiş insanlar, on sekiz yaşında silikleşmiş sayfalar. Yalan dolan biri çıkar gelir sonradan, onun bunun gibileri şüphe eder aklından. Yaşarsın yalaanlarlaa, akılda kalanlarlaaa.